Yılmaz Özdil Sözcü, 11 Nisan 2020 Cumartesi, 39 lira 24 kuruş. Ocak 2020, sadece 3 ay önceydi. Asrın liderimiz izah etti. Hamdolsun Türkiye ekonomide şu anda ciddi bir sıçrama noktasında. Biz bu büyük hamleleri yaparken gerek Batı gerek dışımızdaki dünya Türkiye'yi ciddi manada kıskanıyor dedi. ABD 2.2 trilyon dolarlık destek paketi açıkladı. Her vatandaşa 1200 dolar nakit ödenecek. Ayrıca çocuk başına 500 dolar verilecek. Kanada 82 milyar dolarlık destek paketi açıkladı. İşini kaybeden herkese kişi başına her ay 2000 dolar ödüyor. Almanya 750 milyar euroluk destek paketi açıkladı. Dükkanı kapanan serbest meslek sahibi herkese en az 9'ar bin euro ödeniyor. İngiltere 362 milyar sterlin destek paketi açıkladı. Esnaf mahiyetindeki 700 bin küçük işletmeye 10'ar bin sterlin nakit ödüyor. İşini kaybedene 2500 sterlin nakit veriyor. Fransa 373 milyar euroluk destek paketi açıkladı. Bunun 45 milyar eurosu geçici olarak işten çıkarılanlara nakit ödenmek üzere ayrıldı. Küçük işletmelerin elektrik, su, doğalgaz faturaları donduruldu. İtalya 400 milyar euroluk destek paketi açıkladı. İspanya 200 milyar euroluk destek paketi açıkladı. Avusturya'da kimse işten çıkarılmıyor. Dara düşen şirketler kısa süreli çalışmaya geçiyor. Kısa süreli çalışmada bütün çalışanların maaşının %90'ını devlet ödüyor. Belçika'da personel çalıştıran bütün küçük işletmelere her ay 4'er bin euro ödeniyor. Kuaförlere her ay 2'şer bin euro ödeniyor. Güney Kore'de düşük ve orta gelirli 14 milyon haneye bir kereye mahsus 7,5 milyar dolar nakit ödeme yapılıyor. Bunun 6 milyar dolarını hükümet, 1,5 milyar dolarını belediyeler veriyor. Japonya 1 trilyon dolarlık destek paketi açıkladı. Esnaf mahiyetindeki bütün küçük işletmelere 18'er bin dolar nakit veriyor. Her haneye 2800'er dolar nakit veriyor. Her çocuk başına 91'er dolar nakit veriyor. Dünyanın en yoksul ülkelerinden Kongo'da vatandaşlar 2 ay boyunca elektrik ve su faturası ödemeyecek. Faturaları devlet üstlendi. Gerek Batı'nın gerek dışımızdaki dünyanın ciddi manada kıskandığı Türkiye'de ücretsiz izne çıkarılanlara günlük 39 lira 24 kuruş ödenecek. Ekonomide ciddi sıçrama noktasında olmasaydık hamdolsun 39 lira 24 kuruşu rüyamızda bile göremezdik. 39 lira 23 kuruşa şükrederdik. Bir toplum maskeyle ağzını burnunu kapatacağına hala gözünü kulağını kapatıyorsa dünya liderleri bizim asrın liderimizi kıskanmasın da ne yapsın kardeşim?